Seni o kim deme, o kim de ne demek ya?
Neyimi çekiyor? Ben ne bileyim.
Kendini tanıyamaydın koca kamerada.
Anam şunun koltuğunu da kestiydim de.
Evet arkadaşlar, bugün sizle Çorum
Bir iki sıra öreyim diyorsun he?
He, öyle.
klasiklerinden ne o? Çorum kazağı. İsmi var mı?
Yetik olsun, yetik.
<laughs> Söyle.
<laughs>
Paylaşıp durma, geç şuradan. Canım sıkıldı, geç şuradan.
Ağleşmiyorum kız. Diyorum 3 tane kaldı. Bir de laf ediyorsunuz lan. İnsanlara laf ediyorsunuz. 3 kişi bir kaza zor örüyorsunuz. Zor zapt ediyorsunuz.
Ya üç kişi varıp geliyor.
3. Bakın arkadaşlar, bu kaza da bu ebem ördü.
Üç zor yeri oğlum, zor yeri gitti.
<laughs> Ebesi.
Zor yeri kadında.
Vücut artık bize göre değil. Vücut geliştiremiyorum. Anam bana kızdı.
Ben bir daha diyeyim.
Anam galiba yemek yapmıyor. Ben de yapamıyorum. O yüzden para da yok.
Sonra bana yazık değil mi diyor pirinci vücuduna toparlıyor, toparlıyor.
Her gün pirinç yiyorum diye laf
<laughs>
Yiyeyim.
ediyorlar. Doberman'a dönmüşüm. Onu diyor.
Yeter.
Yazık mı değil, o seni hasta etmeyecek mi herhalde?
Yeme gayrı.
Arkadaş neyse.
Yeter.
<laughs> Yeter değil mi babaannem?
Çok oldu.
Bence yeter. Aşırı aşırı.
Tamam o zaman.
Ondan vazgeç.
Bir dakika.
Şu saçını da kestir.
Ondan
<laughs> Ondan sonra babaannenin <laughs> şeyi yap.
saçım bu şekil.
Yok.
Ondan vazgeçmem için öncelikle senin benimle beraber YouTube'a dadanman lazım. <laughs> Olur mu kız?
Git.
Ne demek get? Seni paylaşacağım ha, gör.
Allah'ım ya.
Gör. ÇORUMlu Vücutçu artık Çorumlu Gıybetçiler oldu. İsmimiz değil.
O piriceyi bir şey mi biliyor musun?
Ha?
Yaptığın vücuduna verdiğin zararı kim verdi?
Of.
Nefes alamıyor bak.
Bu pişirme.
<laughs> Lan zaten hayat.
Zaten tüp yok ki pişirmeyeceğim. Et alıp geleyim, eti pişireyim de.
Ulan keşke köyüme gideydim. Kendim kendi başıma yapardım lan.
<laughs>
Bak hele.
Gözlüğü gözüme takayım da şunu sökeyim, dur.
Ver ben sokayım ver.
Yok eline sökeceğim.
Tek tek alayım işte ver.
Ana bir dur, şu ebemle bir konuşuyorum. Sen bir lafa girme ya.
Ver ver.
Sen göreceksin mi?
Ben konuş. Ben koruyorum ver.
<clears throat>
Benimki de o kadar da.
Şş, ebe.
Tek tek alacağım.
Bana bir bak.
Gözlüğü takırsam alırdım.
Bir şartım var.
Bir daha geleceğim bu yanına ben.
Seninle beraber ünlü olacağız. Kabul mü? <laughs>
Pirinçten vazgeç ola.
Kız bu kadar korkma. Doğal ol ya. Ben gibi doğal olacağım. Bir şey olacağı yok.
<laughs>
İstemiyorum bir şey.
Bana lafı vereceğim. Ben de sana lafı vereceğim.
Senin dersin yok mu?
Dersim var. 10 dakikaya başlıyor da dersi önemli
Ders.
Ha, yoksa amcan arar iki konuşak diyeceğim.
değil.
He.
Emmimi arayayım da konuşak. Bunu yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, abone olun.
Yok geç şuradan.
<laughs>
<laughs> Karıyı korkutma.
Çıkar,
Boş verin aboneliği falan ya. Seni her gün böyle çekeceğim ha, gör.
hiç çıkar.
Hayır gelmez de bu.
Aman aman aman. Oyun ağrıyor.
Neyse seninle
İpi bunun az kaldı ha örmede.
geçmişten konuşacağım.
Kısa da.
Şş. Başlayacağız mı?
Kısa kısa diyor, görmüyor musun?
Bak bir dakika.
Kırmızım da kısa diyor. Neyse kırmızı koy.
Şurada topu topu 30-40 tane <laughs> takipçim var zaten. Beni bir dinle.
Kırmızında suçum yok. Uzun olmasın hayrın dedik, aynı öyle olsun dedim.
Hayır hayır, benim senin suçun var demiyorum. Bu da yok ki kırmızı da kısa diyorum.
Neyse arkadaşlar.
Ölçtün mü diyorum kırmızıya bunu ha.
Ölçtüm ölçtüm. Daha da fazla
Uzun mu bu?
Video
tabii.
İyi.
coştu. Beni bir dinle ya.
Bir daha diyeyim bari.
Bir şart.
Et bir daha.
Benim eğer bu pirici bırakmam için, tamam mı?
Dokun.
Tavuğa laf etmiyor da pirice laf ediyor. Niye ki?
Tavuğu yemiş o.
Tavukta da bir ton.
Şunu nasıl yapıyorduk kız?
<laughs> Ben ne diyorum, bu ne diyor? Tavukta diyorum, tavukta antibiyotiği basıyorlar 30 günde.
İşte kısırlık ediyorlar. Ne yiyip duruyor?
Tavuğa laf etmiyorsun, niye pirice laf ediyorsun?
Çocuğun da
Pirinç doğal.
Pirinçte ben pirinç o tavuk kısırlık yapıyormuş biliyor musun?
Pirinç doğal, suda yıkıyorsun, bu ununu alıyorsun.
Çoluğun çocuğun
Tamam da niye pirice daha çok?
pirinç çok mu iyi?
yiyip durma.
Pirinç de şeyi yüksek.
Hayır, pirinçte şeker var eyvallah. Tamam da niye bu kadar kas?
Şekeri yüksek. Yarın komuya tıkar seni.
Tıkmaz, ben sporcu adamım.
<laughs>
Zaman geldi mi saatin?
Doğal. Gelsin ararım birazdan. Sen bana
Arayan acı zamanın şeyin geliyor.
dur, herkesin önünde kabul ediyor musun bak paylaşacağım.
Yok.
Kabul etmiyorsan ben de pirici bırakmıyorum. Hadi.
Etmiyorum.
Buyur. Ben de pirice dedim.
Ne edeceğim? Ay.
Niye kız?
Ya.
Oğlum şu güzelliğine bak, bir güzelliğin.
Hmm.
<laughs> Bakayım saat kaç?
Güzellik yapmış.
Nasıl yaparlık Allah gibi konuştursana.
Bir olmuş.
Evet, ne yaptın kızı?
Evet, 4 dakikalık video çektik. Biz böyle büyürüz ebe.